Ben neden ceza alıyorum ki? Yaralanan benim sonuçta.
Ne yaralanması be, abartma. Hocam bu kız beni soğuk hava deposuna kilitledi. Asiye'nin de bütün suratını rujla boyadı.
O da hak etmeseydi.
Ne saçmalıyorsun Harika?
Sanki o seçmelere neden katıldığını bilmiyorum.
Çocuklar yeter. Ne yapıyorsunuz siz böyle? Üniversiteyi kazanmak gibi bir hedefiniz var mı sizin?
Var hocam.
Böyle kavga ederek, olay çıkararak mı hazırlanacaksınız sınava? Özellikle sen Asiye. Sürekli sorun çıkaran, kavga eden bir öğrenci imajı verirsen bursun kesilir. Bunu biliyorsun değil mi?
Hocam özür dilerim. Bir daha kimseyle kavga etmem söz.
E hocam arkadaş hatasını anladığına göre ben gideyim.
Ben çıkman için izin vermedim Harika.
Peki. O zaman şimdi izin verin ben çıkayım.
Şımarıklık yapma. Sen de ceza alacaksın. Kararım değişmedi.
Hocam ben isterseniz bir babamı arayayım. Maaşınızı o veriyor. Belki kararınız üstünde bir etkisi olur.
Olmaz. Ama biraz daha ileri gidersen seni disipline yollayabilirim. Ne dersin?
Peki hocam.
Hey kızlar. Burada da toz var. Burayı da alalım.
Paspastan sonra camları da sil.
Boş günü olanı bize de bekliyorum ona göre.
Yok artık. Sizin yüzünüzden düştüğüm şu hale bak. Gerizekalılar.
Allah elimde kalacak ya.
Şişt, baksana. Sana bir yüz T L vereceğim. Al benim yerime temizle.
Ha, maalesef kızım yapamam vallahi. Müdür beyin kesin emri var. Çocuklar, bakın size deterjanla bez getirdim ha.
Orada kalabilir, teşekkürler.
Ha şey, eldiven de getirdim. Onu elinize giyin, eliniz pislenmesin, tamam mı?
Sağ olun.
Aybike? Hayırdır? Babanla sizli bizi mi konuşuyorsun artık ha?
Bir dakika, bir dakika. Aa, bu Hademe sizin babanız mı?
Evet babamız. Çok mu garip?
Yo. Değil. Ama ilginç.
İlginç mi ilginç değil kızım. Şans. Bu hayattaki en büyük şans. Fedakar, yürekli aslan babam benim.
Hadi kolay gelsin.
Tatlı çocuk aslında ya.
Hmm, nereye kusuyoruz?
Ne var? Sen kendi işine baksana.
Yalnız var ya ben bu cezaya bayıldım. Babama da iş kalmaz şimdi. Fıstık gibi ceza.
Çık şuna be.
Ne haber? Dengesiz ya.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.